Ben yapmamam gereken bir şey yaptım. Seni sevdim.
Hani insanın yüreği en derinden sızlar ya. İşte öyle sızlayan yüreğimle sevdim seni. Hani kalbim bir kuş gibi çırpınır ya. İşte seni öyle sevdim. Sevdanı yüreğime esir ederek sevdim seni. Nasıl bir sevdasın sen? Yüreğimi işleyen, sevdasına esir olduğum kadın. Sevdim seni. Kalbimde yerin bambaşka. Kalbimin atışı, sol yanım, sevdim seni. Kalbimde yerin bambaşka, yürek sızım. Kırık dökük kalbimle sevdim seni. Sensizlik ne zor, paramparça yüreğimle sevdim seni. Öyle hasretim ki sana, tek gerçeğim, kalbimin sahibi. Kırık dökük yüreğimle sevdim seni. Ah be sevdasına yandım. Ah be hasretiyle kandım. Ah yüreğimle aldığım yaralıyı. Paramparça yüreğimle sevdim seni. Kör düğüm gibi sevdim seni.